Şimdi Bünyamin abi bilgisayara bak da şimdi düşmeye başlar. J R muhabbeti dağılıyor ya.
Hala otuz üç.
otuz üç mü?
Şey, altmış üç pardon.
Şimdi düşmeye başladı abi. Daha yeni çıktılar J R'den.
Tamam, bekliyoruz.
Sordun mu Hakan abi?
Gelirler onlar ya şimdi şöyle bitince.
Ben aşağı indim biraz önce pazar için bir şey sordum da.
Hala altmış üç.
Aslında şey ya, D bir almayabilir de.